Yurttaş Birlikteliği'nin düzenlediği Yurttaş Sesleniyor, Haklarımızı Alacağız mitingi Ankara Tandoğan Meydanı'nda düzenlendi. Mitingde konuşan Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, AK Parti iktidarını vatandaşların ekonomik sıkıntılarını görmezden gelmekle eleştirdi.
Bugün ülkeyi yöneten iktidar sizlerin yaşadığı zorlukları yarattı ama sizlerle ilgilenmiyor. Sesinizi duymuyor, sıkıntıları biliyor, bilmezden geliyor ve dertlerinize ne çare arıyor, ne çare üretiyor.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a seslenen Özgür Özel, salon siyasetçisi olma, meydanlardan korkma diyerek meydanlarda hesaplaşmaya çağırdı.
Buradan bir kez daha sesleniyorum. Tayyip Bey, Sayın Erdoğan, salon siyasetçisi olma, meydanlardan korkma, çık dışarıya, gel buraya. Yoksulluğu, işsizliği, güvencesizliği görmeyin, hissetmeyin diyen Erdoğan, bu meydan yoksullarla, bu meydan hakkını yediklerinle dolu ve sana sesleniyorlar. Çık oradan, gel buraya, hesap ver, hesap ver, hesap ver.